Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. 1 dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda sakin seyir devam etti. 18.50 üzerinde kalıcılığın sürdüğünü gördük ama piyasalar açısından ilginç bir dönem. Neden? Çünkü dolarda grafiksel anlamda düşüş trendinin olması gerekir ama faiz indirimi sürdüğü için düşemiyoruz. Yukarı hamle faiz indirimi olması gerektiğinde gitmiyor. Neden? Çünkü yükseliş trendini kırmış durumdayız. Yani hani Meksika açmazı var ya, biz de bir nevi kendi anlamımızda Türk açmazını bulmuş durumdayız. Teknik anlamda aşağı yönlü hareket görünüyor ama baktığımızda teknik anlam dışarısında baktığımızda ise faiz indirimleri sebebiyle de doların düşmesi zor. Teknik analizde aşağı yönlü hareket beklenirken aşağı oluşmuyor, yukarı yönlü harekette faiz indirimiyle beklenirken o da gerçekleşmiyor ve fiyat sabit şekilde devam ediyor. Bu hamleleri bu şekilde gördükten sonra bundan sonraki süreç de mi böyle gidecek? Benim teknik analiz üzerinden baktığımı düşünürsek, yani yeşil ortalamanın kırılmasını beklediğim sürece kadar böyle gitmesini bekleyebiliriz. Yani 18.51 ile 18.60 arasında dar bir bantta ve kırılım olana kadar yeşil ortalamada bu şekilde gidebilmesi mümkün. Şimdi faiz indiğinde ise yeşille mavi arasındaki açı değişeceği için tabii ki yukarı rakamları görebilme potansiyeli de var ama olması gereken, yani normal bir teknik analiz içerisinde olması gereken aşağı yönlü hareketi başlatabilmesi. Bu da seçim sürecinde olur. Şimdi aşağı yukarı 8 ay var dersek seçime de, peki erken değil mi? Neden erken olsun? Yani sonuçta borsanın yükselmesini sağlayan seçimse aynı beklentiyi burada satın almayı sağlayan da yine seçim beklentisi olması gerekir diye düşünüyorum. Yani baktığımızda yeni haftaya başlarken yine sabit başlayacağız büyük ihtimal ama haftanın ilerleyen günlerinde yeşil ortalamayı takip edeceğiz diyelim ve gelin grafiklerde birlikte inceleyelim. Dolarda kırılımın yaşandığı süreç aşağı yukarı mavi trend çizgisinin kırılmasıyla birlikte 5 günü buldu diyelim. 5 günün sonucunda halen aşağı yönlü hareketin gelmediğini gördük. Yani şurası kırıldı. Kırılım olduktan sonra yine yatay süreç devam etti. Hatta maviye yaklaştığımızdaki eğilime dikkat edin, yukarı yönlü bir eğilim. Mavi kırıldıktan sonraki eğilim ise yatay yönlü bir durum. Şimdi yataya gittiğimiz noktada iki koşul var. Ya buradan sert yukarı yapar, maviyi tekrar test edersiniz. Bu rakamda 18.80'ler civarı. Orayı kırıp kırmadığınızı bir nevi, yani son bir atak geliştirirsiniz. Ya da buradan hamle yavaş yavaş aşağı yönlü gelir. Şimdi iki koşulda gerçekleşmiyor, biz yatay gidiyoruz. Yani bu normalde olmayacak bir olayın gerçekleşmesi gibi karşımıza devam ederek çıkıyor. Şimdi özellikle faiz indiriminin olduğunu düşünürsek, faiz indirimi beklentilerinin olduğunu düşünürsek doların düşmemesini anlıyorum. Ama buradaki sorun şu. Zaten faiz piyasa tarafından gerçekle algı arasındaki kopuştan kaynaklanıyor. Yani faizin inmesi piyasadaki faizlerin indiği anlamına gelmiyor.
Merkez Bankası'nın verdiği, bankalara verdiği faiz iniyor ama gerçek manada faizlerin düşüş yaşadığı bir durum karşımızda yok. Yani doları etkileyecek bir faiz indirimiyle karşı karşıya değiliz aslında. Şimdi buradan geçersek bir diğer tarafa, bu da haftalık grafikte. Haftalık grafikte ise halen aynı bandın içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Bu da 18.80 ile 18.10 bandının içerisinde ve bu hafta kırmızı kapatmışız. Yani kırmızı kapanış olarak gördüğümüz hafta ender olarak karşımıza çıkıyor. Görüyorsunuz neredeyse 9 haftadır kırmızı bir kapanış görmemişiz ve bu hafta görmüşüz. Bu bir şey ifade ediyor mu? Aslında çok net bir ifadesi yok ama aşağı yönlü bir beklentinin tekrar edebileceğini gösterebilecek seçeneklerden bir tanesi diyelim. Bir diğer tarafta ise mavi trend çizgisi kırıldığında burada yeşil ortalamanın destek yapıp yapmayacağı. Şimdi yeşil ortalamayı 2 gündür görüyoruz. Burada desteğe yaklaşmış durumda yeşil ortalama ve burada tutunabilirse yukarı yönlü hamleyi görebiliriz. Yani 19.25. Ama ben beklenti olarak halen aşağıyı koruyorum. Yani nedir bu? Eğer yeşil ortalama kırılırsa aşağı yönlü hareket olarak bu noktaya doğru yaklaşırız. Nereye kadar biz daha oyalayabiliriz? Diyelim 2 ay daha oyaladık. 2 ayın sonucunda seçime zaten 6 ay kalmış olacak. Karşımızda seçim beklentisi olan bir dolar TL ile talebi yaratma arasındaki sıkıntıyı yaşayacağız. Bu da doların zaten yatay gitmesine sebebiyet veriyor ama seçim yaklaştıkça bu olay aşağı yönlü olacaktır. Zaten dikkat etmemiz gereken de seçim dönemindeki durumu değerlendirebilmek. Çünkü oradaki gerçek fiyatlama dolar TL'nin TL'ye karşı gerçek değerini ortaya koyacaktır. Şu anda risklerin hepsinin barındığı bir fiyatı görüyoruz ama bir de risklerin azaldığı bir fiyatı göreceğimiz dönem gelecektir diye tahmin ediyorum. Euro TL tarafında ise 18.20 destekti bir zamanlar, sonra direnç oldu. Şimdi 18.20'nin üzerine atıp atmayacağımıza bakıyoruz. Atamazsak gelmesi gereken yer 17 TL. 17 TL'ye burada da gelmekte zorlanıyoruz. Aslında dolar TL ve Euro TL piyasa kilitlenmiş durumda. Piyasanın kilitlenmesini açacak gelişme merkezin kararlarıyla olacak gibi de karşımıza durmuyor. Tamamen piyasa şu anda seçim ekonomisinin başlamış olması ve seçimin getirebileceği ülkedeki değişimlerin beklentisini satın alacağı zamanı bekliyor diye ifade edelim. Yarın dolar TL ve altın videosunda görüşmek üzere.